Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, yüklemeden mesela e, aileniz size e, yani yük, oyun yükleyip oynamanıza izin vermiyor ya da izin veriyor da oyun yükleyemezsiniz ya. Onun, onlar için arkadaşlar ben bir ara e, hiç oyun oynamak istemiştim. Yüklemeden oynamam gerekiyordu. Bundan dolayı yüklemeden oynanan oyunlar diye araştırmıştım ve karşıma e, popüler oyunlar ücret, on, yani ücretsiz online oyna diye Poki diye bir site çıktı. Ben de buna tıkladım mı hatırlamıyorum ama yani galiba tıklamışımdır. İşte ondan sonra en iyisi bu çıktı arkadaşlar. Ben de şimdi sizlerle beraber bu oyunu size göstereceğim. E, tıklıyorum. Oyunda Subway Surf var. Ondan sonra böyle Roblox'a benzeyen bir oyun var. Mesela ilk olarak bunu göstereceğim. Ee, mesela klasik diyelim. Yani arkadaşlar klasik yani karakter yürüyerek, kar var yani arabayla, bir de top olan, yanında da bisiklet. Ben klasiği seçeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu şekilde oyun. Buradan e, nereye tıklayıp yaptıysam bilmiyorum ama işte böyle kapatalım. E, kapan. E, şimdi videoyu durdurayım bir. Arkadaşlar zor da olsa videoyu başlattım. Bu şekilde bunlardan böyle para kazanıyorsunuz. Böyle bir obi. Gördüğünüz üzere böyle obi yapıyorsunuz. Böyle bir oyun. Roblox gibi. Ama herkesin avatarı aynı arkadaşlar. Roblox'a benziyor. Yani Roblox kapandı ve siz obi yapmayı seviyorsanız bu oyun güzel arkadaşlar. Şimdi bakın videoyu durduruyorum. Arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Oyunda gerçek para diye bir şey yok. Yani e, arkadaşlar şu şekilde bazı yerlerde böyle e, şey mesela şuradaki feri, feribot mu işte bot diyelim biz. Bunu almak için şey arkadaşlar şey yapman gerekiyor. Bir reklam izlemen gerekiyor. Bu şekilde. Şimdi diğer oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar sıradaki oyunumuz bu şekilde. Ben şimdi buyum. Ee, arkadaşlar W, A, S ve D'ye tıklayarak karakteri götürebiliyorum. Ee, buradan nereye tıkladıysam işte. Buradan böyle götürebiliyorum galiba. Şöyle arkadaşlar oyunun amacı bu arkadaşımı alıp buraya getirmem gerekiyor. Amacım bu. Ee, ve işte bu şekilde X'e tıklayarak zıplayabiliyorum. X'e tıkladım mesela. Ama tıklarken sadece zıplamayacağım. Bir yandan da D'ye basarak karakteri götüreceğim. W'ye tıklamaya gerek yok zaten. S'ye sadece A ve D'ye tıklayarak. Bunu getirdik. Şimdi sıra C'ye tıklayıp bu sefer mavi olabiliyoruz. Mavi olanı da e, ya, yine yanlış yere tıkladım. Mavi olanı da bu sefer zıplatarak yine buraya getiriyorum ve bu şekilde oyunu kazanıyorum. Oyun böyle ilerliyor ve daha da zorlaşarak devam ediyor. Şimdi sıradaki oyuna geçelim. Umarım oyunu anlamışsınızdır. Diğer bölümleri siz geçersiniz. Arkadaşlar bir de e, Among Us diye bir oyun var. Belki bunu da oynamak istersiniz diye Among Us indirmeden oyna. Us'ı galiba yanlış yazmışım ama işte. Arkadaşlar buradan mesela şuna tıkladım. Buradan oyna diyorum. Ve bu şekilde play diyorum. Böyle oyunu oynayabilirsiniz. Şimdi e, bakayım. Bu benim girdiğim olmayabilirdi. Şuradan ekranı büyütüyoruz anladığım kadarıyla. Anlamadım ama şu an oyunu tam olarak. Ben bir e, şey e, benim girdiğimi bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, kendi bulduğumu buldum. E, benim bulduğum bu şekildeydi. İşte arkadaşlar e, şöyle şimdi ekranı büyütüp geliyorum. Evet arkadaşlar, buradan play diyoruz. Şimdi durun, büyüklenirken videoyu durdurayım. elli beş saniyemiz kaldı. Burada arkadaşlar reklamda çıkıyor. Arkadaşlar buradan ismimi yapıyorum. Ee, hemen yapıp geliyorum. Ee, arkadaşlar isim olmuyor aslında. Habire player diye kalıyor. Buradan e, kendi şeyinizi yapıyorsunuz. Color, yani rengin. Başındaki şey şapkan ve e, petin, yani hayvanın. Arkadaşlar ben bu şekilde seçtim. Arkadaşlar buradan haritayı değiştirebiliyoruz. Ben uçağı seçeceğim. Ve start'a başlayabili basıp başlıyoruz. Videoyu durdurayım. Bu şekilde arkadaşlar oynayabiliyoruz. Gördüğünüz üzere. Ben ka şey murder olmuşum, yani imposter olmuşum. Şimdi bunu biz kendimiz seçiyoruz ne olacağımızı. Arkadaşlar ben en baştan şey yaptım. Bir Among, artık Among Us oynarım. Ee, işte görüşürüz. Bu, bu videomdan da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.